Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız Furkan? Neyi tanıtacağız?
Bir bunları.
Furkan nereye başladı? Nereye gidecek yarın? Okula. Furkan anaokuluna gidecek. Furkan'a eşyalar aldık bugün. Yarın da çantasını alacağız.
Bak bu sulu, bu yağmuru,
Yavaş yavaş. Önce tanıt bakalım. O neymiş?
sulu.
Ne yapacaksın ona sen? Su mu koyacaksın?
Hey anne su koyacağım. Ben o okulu içeceğim ben buna öğretmeni söyleyince.
Tamam, öğretmenine söyleyeceksin.
Evet.
Öğretmenim ben susadım, su içebilir miyim diyeceksin.
Tamam.
Oğlum Furkan'ım suluyuna su götürecek, çantasına koyacak. Okulda su içecek. Ondan sonra öbürü ne? Diğeri ne bakalım?
Oyun hamuru.
Ne yapacaksın oyun hamuruyla?
Oynayacağım.
Oynayacak oğlum. Öğretmeni diyecek hadi oyun hamurlarıyla oynayacağım.
Bu, bu, bu masmavi.
Mavi oyun hamuruymuş.
Masmaviymiş. Masmavi.
Masmavi oyun hamuru. Öğretmeni diyecek Furkan'a hadi oyun oynayalım diyecek.
Bu,
Furkan da oyun hamurunu çıkaracak.
bu neymiş?
O neymiş? Beslenme kutusu.
Dur ben diyeyim. Ee, besleme kutusu.
Beslenme kutusu. <laughs>
Besleme kutusu.
Aferin. Onlar ne üstündekiler? Çatalı kaşık hani? Hani?
Çatı, çatı.
Çatalı kaşığı da varmış Furkan'ın. Kırmızı.
Evet.
Ondan sonra neyin var Furkan başka?
Kalem tıraş var.
Kalem tıraşı varmış Furkan'ın.
Burada da yapıştırıcı var.
Yapıştırıcısı varmış.
Sonra makas var.
Makas.
Burada silme var.
Silgi varmış.
Silgi var burada. Burada kalem var.
Boya kalemleri. Çevir bakalım bu tarafa doğru bir görsün arkadaşlar. Öyle değil. Öbür tarafını çevir.
Heh.
Öbür tarafını çevir. Çevir oğlum şöyle.
Böyle böyle mi?
Çevir şunu da arkadaşların görsün kalemlerini. Hah.
Tamam gülsün.
Bak. İşte arkadaşlar Furkan'ın boya kalemleri. Şurada neyin var oğlum?
Bu da bu da besiye. Bezi şeyi.
Bezi varmış Furkan'ın. Yemek yerken batırmaması için önüne. Bir de orada neyi var tekrar? Bir de kalemi varmış yazı yazmak için. Kalemini de göster bakalım hani. Nerede kalem?
Ee, burada.
Aferin. Furkan onunla da yazı yazacakmış arkadaşlar. Bundan sonra okulda öğrendiği dersleri de
Bak sana bir şey soracağım.
heh,
Bak şimdi. Bak nasıl gösterdiğini ne olduğunu biliyorum. Bak şimdi. Dur. Dur. Böyle açacağız. Bak şimdi göstereceğim.
ne yapacak?
Arkadaşlar.
Kalem tıraşla kalemini açacak Furkan.
Bak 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 ben nasıl yaptığını biliyorum bak.
Tamam.
Bak.
Biliyor musun?
Bak. Bak.
Aferin Furkan'a.
Tıraş oluyor böyle.
Kalem tıraş mı oluyor? Doğru söylüyor aslında Furkan, kalemi tıraş oluyormuş.
Bak.
Ha, bak, ama öyle ağzına değirilmez kalem.
Bak bak tıraş da oldu.
Kalemin ucu sivri, tehlikeli olur. Artık çok açılmaz, yeter. Ucu köreldiği zaman tekrar açacağın oldu mu?
Tamam.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.
Hadi gör.
Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Unutmayın.
Öptük.
Öptüm.